Galaksinin Koruyucuları. Marvel bilinen karakterlerinin filmlerini vizyona sokup gerçekten deli gibi bir gişe yaptıktan sonra yeni bir şeyle gelmeye karar verdi.
İlk videoları falan herhalde.
Yeni seri Galaksinin Koruyucuları ülkemizde hiç bilinmiyor. Hatta o kadar reklamdan sonra bile bir okuyucumuz filme gitmesinin sebebinin eleştirimizde Marvel'ı belirtmemiz olduğunu söyledi ve teşekkür etti. Peki Marvel bilinmeyen bir seriyi izleyiciye kabul ettirebilecek mi? Aslında şimdiden kabul ettirdi diyebiliriz. Film dünya çapında 325 milyon dolar gişe yaptı. Ayrıca hem ülkemizde hem de dışarıda gerçekten çok iyi eleştiriler aldı. Ülkemizde filmi tek beğenmeyen Atilla Dorsay'dır herhalde. Hala anlamadıysanız Galaksinin Koruyucuları uzayda geçiyor. Ana karakterimiz ise dünyalı olan çöpçatan Peter Quill. Peter, galaksi içinde hurda ve bazı para eden objeleri bulup orada burada satarak para kazanıyor. Bir gün bulduğu objelerden biri çok değerli olduğu için kötü adamlar tarafından aranmaya başlıyor. Bu sırada da galakside kendisi gibi dışlanmış insanlar da bir araya geliyor. İşte size Galaksinin Koruyucuları. Konu pek ilginç gelmemiş olabilir veya aranan değerli objeleri başka Marvel filmlerinde de görmüş olabilirsiniz. Ama filmin başarısı bu konunun işlenişine bağlı. Konunun işlenişi nasıl? Gerçekten harika. Marvel yine bir risk alıyor ve iyi bir işle karşımıza çıkıyor. Star Wars ve Star Trek gibi başarılı filmlerden sonra birkaç tane iyi ve epeyce kötü uzay filmleri vizyona girdi. Guardians of the Galaxy bunların iyi olanlarından ve Star Wars'a da Star Trek'e de benziyor. Yenilmezler vizyona girdiğinde önemli karakterlerinin çoğunun önceden çekilmiş bir filmi bulunuyordu. Bu filmde ise 5 ana karakterle beraber Marvel'ın bütün kozmik dünyası neredeyse sıfırdan tanıtılıyor. Bir sürü karakter ve birçok yeni bilgi mevcut. Zaten konuşulan her detayı anlamayabilirsiniz. Yine de film bir serinin başlangıcı olduğu için
Bak mesela dur. Tamam, gerek yok. Burada ben anlatacaklarımı anlatacak. Hani şimdiden sahne koymayacakmış. Şimdi şöyle, bu adam mesela Collector diye bir adam. Mesela önemli.
Sen başlamadan istiyorsan şeyi de açabilirim.
Trailer aç.
Trailer'ını da izleyelim.
Trailer aç, ben oradan anlatırım.
Drop it now!
Yeah, hey, cool, man. No problem. No problem at all.
Who are you?
Star-Lord.
Who?
Well, Star-Lord, man. Legendary outlaw. Forget it.
We arrested these five on Xandar. Check out the rap sheets. Drax, aka the Destroyer. Since his wife and family were killed, he's been on a rampage across the galaxy in his search for vengeance. Gamora, soldier, assassin, wanted on over a dozen counts of murder. Rocket, wanted on over 50 charges of vehicular theft and escape from lockup.
Bradley Cooper bu.
What the hell?
Groot has been traveling recently as Rocket's personal houseplant slash muscle.
Bu kim biliyor musun? Vin Diesel. Sadece I am Groot diyor amına koyayım.
Peter Jason Quill. He's also known as Star-Lord.
Who calls him that?
Himself, mostly. He's wanted largely on charges of minor assault, public intoxication, and fraud.
Oh, I'm sorry. I didn't know how this machine worked. Hey, hey, hey! That's mine. You son of a... Hey! Take those headphones off right now!
They call themselves the Guardians of the Galaxy.
What a bunch of a-holes.
Şimdi bir geri gel. Orada dursun. Şimdi kanka bir tane eleman var. Bu 8 yaşlarında falan bunun annesi kanserden öldüğü gece uzaylılar tarafından kaçırılıyor. Türk. Türkiye.
Kaçırıldın.
Aynen Türk derken pardon dünyalı. Soldan ikinci.
Evet.
Peter Quill. Star-Lord adıyla biliniyor.
Zaten tek insan olan da o.
Evet. Ama bunun babası belli değil.
Tamam.
Soldaki kız Gamora. Thanos'un evlatlık kızı. Bayağı iyi bir savaşçı. Pisliğin teki. Yani pisliğin teki derken Terson.
Thanos'un evlatlık kızı olduğunu hatırlıyorum.
Terson'un teki.
Hatta bir yüz yüze gelme sahneleri de var.
Evet. Evet. Soldan üçüncü eleman Rocket. Kendisi Raccoon. Aynı zamanda da böyle biyonik beyinli, genetiğiyle oynanmış bir şey, silah uzmanı.
Özel harekat mı?
Evet. Sağdan ikinci eleman şey bir tane
<laughs> Twitch yayıncısı.
aynen. Drax diye bir eleman yok edici diye bunun karısını, kızını, çocuğunu, mocuğunu katletiyorlar. Bu da tribe giriyor. Milletten intikam alacağım diye yaşıyor falan. En sağdaki de ağaç adam Groot. Sadece I am Groot diyor. Ve
Hakkında çok bir bilgimiz yok.
var aslında da böyle bir eleman, tatlı bir eleman. Hani biraz salak gibi, aslında kesinlikle salak olmayan bir eleman. Şeyle pampitolar, ağır pampitolar. Burada asıl yani şöyle Rakun'la pampiler.
Kimle Pampito? Groot'la Rakun mu?
Rocket'le Groot ağır pampito.
Tamam. <laughs>
Hatta şey takılıyorlar yani kapışırken bunun elinde hep silah var. Bunun sırtına falan biniyor, oradan tarıyor falan, anladın mı?
Senle ben gibi pampitolar mı?
Bayağı pampito yani. Ama ben muhtemelen roket olurum bu durumda. Yani büyük küçük de olunca.
Ben de Groot olurdum herhalde.
Evet, I am Groot. I am Efe. Neyse, devam ediyoruz.
Ben Efe Uygaç kanalımın adı da.
Bayağı pampito. Ha, sen full öyle diyorsun.
I am Groot channel name is.
Neyse. Başkan bu soldan ikinci dal yarağımız. Bir gün yine etrafı talan ederken bu arada bunlar yağmacı falan takılıyor. Bunun yağmacılar büyütüyor bunu falan. Korsanlar büyütüyor. Bu Peter Quill abimiz etrafta gezerken yine bir şeyler buluyor. Diyor ki amına bu gezegende böyle bir şey var. Bunu ayıklayayım. Daha dur bismillah demeden amına koyayım. Adamı alıyorlar mı alıyorlar. O kanka dur, o objenin bayağı sağlam bir obje olduğunu öğreniyoruz.
Kolektörün malını alırsa öyle olur. Ne o?
O obje sonradan onun içinde güç taşının
Eyvallah, Thanos'a lazım yani.
bulundu. Aynen öyle.
Dördüncü taşı da görmüş mü oluyoruz böylece?
Dördüncü taşı da buradan haberini almış oluyoruz. Zaten beşinci taşımız neydi? Zaman taşı. O zaman taşı da Doctor Strange'den çıkıyor 5. Bir tane de şey kalıyor sadece. Ne gördük şu zaman?
Ortaya takmalık.
Bak ne gördük şu zamana kadar? Zaman taşı, zihin taşı, gerçeklik taşı, güç taşı.
Zihin taşı, uzay taşı, uzay taşı.
Bir dakika dur, kafam karıştı. Bir saniye.
Zaman, zihin, gerçeklik, güç, uzay.
Ha, aynen bu kadar. Neyse. Sonra bunun olduğunu öğreniyoruz. Ortalık karışıyor. Bu Thanos'un kızı da bu topu arıyor. Thanos'un kızı ilk başta Thanos'un dediklerini yapıyor. Sonra Thanos'un yarrak kafalı olduğunu anlayınca iyilerin tarafına geçiyor.
Gamora mı?
Gamora evet. Ondan sonra bunların arasında da zaten romantik bir takılmaca dönüyor.
Bunlar
Fanfinifon.
seksomanyak mı?
Seksomanyaklık dönüyor aralarında bunların. Sonracığıma bu olaylar gelişiyor işte. Bir tane amın evladı faşist bir piç var. Cidden faşist, ırkçı bir piç.
Evet.
Bu yine böyle yarrağı kaldırıyor memleketlere falan. Ben işte her tarafı kontrol edeceğim bilmem ne falan. Güç taşını eline geçireceğim. Zart triplerine giriyor. Bunlar sonra bir şekilde aynı hapishaneye düşüyorlar falan. Birbirlerine match oluyorlar. Dost oluyorlar. Yoldaş oluyorlar. Sonra bu Amınoğlu bir tane herif var. O işte milleti yakalayacağım yıkacağım derken bizimkiler durduruyor. Güç taşını elinde tutuyorlar falan. Ondan sonra filmin sonunda Peter Quill'in de
Beşinci taş ruh taşıymış.
6 tane taş var amına koyayım. Bu elemanlar bu işi çözüyor. Evre işte galaksiyi kurtarıyorlar. Galaksinin koruyucuları diyorlar. Aklanıyorlar suçlarından. İyi takılıyorlar. Kendi kafalarına göre bir tayfa oluşturuyorlar.
Tamam.
Ondan sonracığıma bu arada Peter'ın babasının insan olmadığını öğreniyoruz filmin sonunda.
Beş zaman altı ruhmuş. Tamam.
Bu. Bunlar böyle ama çok güzel makara, aksiyon çok güzel.
Peter'ın babası ne peki?
İlerleyen zamanlarda söyleyeceğim.
Göreceğiz bunu.
Evet.
Sürpriz mi?
Evet. Mevzu bu. Genel olarak olaylar güzel, aksiyon, güzel makara. Birkaç tane sağlam karakter var. Mesela bunu yetiştiren adam var. Peter Quill'i, o çok sağlam mesela.
Tamam.
Şimdi Avengers'a geldik.
Ananı.
Age of Ultron.
Evet.
Bakalım abi. Bu var mı mesela?
Muti.
Hı.
Bir sağlam karakter daha açıklayabilir miyim?
Evet.
Koleksiyoncuyu atladın.
Evet.
Koleksiyoncu yaşayan yani en eski insanlardan biri.
Anlat kanka detaylı. En yaşayan en yaşlı insanlardan şeylerden canlılardan biri.
Aynen, çok büyük. Çok büyük yani çok kaliteli bir adamdır. Hatta
Şu güneş gözlüklü olan mı?
Beyaz saçlı olan.
Ha.
Endgame'in sonunda ölmüyor yani adam hala hayatta, çok büyük bir karakter. Birçok taşı da görmüş.
Evet.
Bilgisi olan bir karakterdir. Yani dünyadaki bu Marvel evrenindeki en güçlü çarlardan biridir.
En güçlü değil de en sağlam çarlardan biri. Çok
Bence
En wise
gücü yok.
bilgisinden dolayı
En wise'lardan biri.
char'lardan biri olan.
Aynen, en bilgili.
Tam bir göt veren bu arada.
En bilgililer.
bence bilgisinden dolayı çok önemlidir bence yani.
Göt veren bu arada. Biraz götlüğü var ama. Tam bir göt.
Var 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 var.
Büyük göt kanka.
Ama bilgisi de yani şeydir yani.
Ama bir şey söyleyeceğim. Çok şey görüp tecrübe ettiysen zaten göt bir insan olursun.
Yani doğru. Seçimle bağlı bu biraz.
Artık kaşarlanmış bir arkadaşımız yani bu evrende.
Kaşarlanmış bir adam. Bu arada koleksiyoncu demesinin sebebi gerçekten koleksiyoncu olması. Dünyadaki nesli bitmiş son canlılar. Da en nadir itemler. Hepsini topluyor. Öyle bir eleman.
Anladım, anladım.
O söylüyor zaten bu güç taşı bilmem ne anlatıyor. Orada biz zaten Infinity Stone'ları öğreniyoruz.
Ha, anladım. O öğretiyor yani izleyiciye.
Evet.
Age of Ultron yok. Trailer'ını açıyorum.
Olur.